Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Ee, sevgili arkadaşlar, bugün e, Galataport'tayız. Gerçekten muhteşem bir e, destinasyon turistik merkez olmuş e, Galataport ve e, hafta sonları özellikle dolup dolup taşıyor ve e, müthiş bir insan kalabalığı var ve gerçekten İstanbul e, Modern e, Sanatlar e, Müzesi de e, buraya yeni yapıldı ve e, burada sıfır denize sıfır e, sevgili arkadaşlar müthiş mekanlar var. Gelip e, mutlaka görmenizi tavsiye ediyoruz ve dünya çapında harika bir e, destinasyon merkezi olmuş. Biraz önce güvenlik e, güvenlikteki arkadaştan da edindiğim bilgiye göre e, yıl boyunca yüz yirmi tane kruz gemisi işte e, buraya yanaşacak. Yani turistik e, gemiler, dünyanın en büyük gemileri de e, Galataport'a gelip hem e, İstanbul'u hem de Galataport'u ziyaret e, edecekler. Biz de diyoruz ki İstanbul içinden ve İstanbul dışından mutlaka geldiğinizde e, Galataport'a uğrayın diyoruz. Ve Galataport'u sevgili arkadaşlar YouTube Şener Bozbey izleyici için şimdi hemen görüntülüyorum. İyi seyirler. İşte Topkapı'yı görmektesiniz. Sevgili arkadaşlar, e, Kadıköy'e giden yolcu vapuru. Gerçekten muhteşem bir yer. Görüyorsunuz. Evet, Boğaz'da da son derece müthiş bir gemi trafiği var. Sevgili arkadaşlar, harika bir Boğaz manzarası görüyorsunuz. Arkadaşlar işte Galataport gerçekten e, mükemmel. Böyle büyük e, yolcu kruz gemilerinin de yanaştığı bir e, yer Galataport. İşte görüyorsunuz. E, Galataport tamamlanmış durumda. Karşıda hemen Eminönü ve Topkapı Sarayı'nı görmektesiniz sevgili arkadaşlar. İşte Topkapı Sarayı.
E, karşıda Kadıköy böyle. İşte televizyon e, vericisi, e, Büyük Çamlıca Camii ve karşıda da sevgili arkadaşlar işte Boğaz Köprüsü'nü e, görmektesiniz. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nü görmektesiniz. Galataport çok güzel bir yer. Gelip görmenizi mutlaka e, İstanbul içinden ve İstanbul dışından gelip görmenizi ve e, deneyimlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten böyle harika bir yer. Galataport. Bakın böyle hemen Boğaz'da sıfır bir yer. Böyle burada çeşitli e, kafeler mevcut. Burada böyle e, çayınızı kahvenizi yudumlayarak Galataport'un e, keyfini çıkartabilirsiniz. Bakın hemen böyle görüyorsunuz. Denize sıfır bir noktada Galataport. Çok güzel mekanlar var. Mutlaka gelip görmenizi tavsiye ederiz. Her yerde olduğu gibi burada da yine çok sayıda Arap turist var sevgili arkadaşlar. İşte bakın böyle insanlar e, Denize nazır bu mekanlarda çayını kahvesini yudumlarken Boğaz'ın da e, eşsiz manzarasının e, tadını çıkarıyor. Bakın işte hemen e, karşıda da Topkapı Sarayı'nı görmektesiniz. Küçük yolcu tekneleri, vapurlar da e, yine Boğaz trafiğinde e, yoğunluk yaşatmakta ve önemli bir yer tutmakta. Arkadaşlar işte buraya Boğaz, e, buraya büyük kruz gemiler yanaşmakta aynı zamanda ve yazında buranın gerçekten turistik olarak da çok çok dolup taşması e, beklenmekte. İşte görüyorsunuz sevgili arkadaşlar, insanlar Boğaz'ın tadını çıkartıyor. Öyle de tekneler görüyorsunuz bu şekilde böyle hemen Boğaz'ın kenarında geçmekteler. Tabii böyle çeşitli mekanlar var.
Arkadaşlar bu mekanlara gelip böyle eğlenebilir. Boğazın tadını çıkartabilirsiniz. Bakın böyle çeşitli mekanlar var. Arkadaşlar bu mekanlara gelip burada çayınızı, kahvenizi, içkinizi yudumlarken Boğaz'ın da eşsiz manzarasını seyredebilirsiniz.
Kalkıyor. Bu her binanın önünde aşağı inen merdivenler var. Rampa.
İşte bakın böyle Galataport hemen Boğaz'da sıfır konumda sevgili arkadaşlar. Karşıda Topkapı ve Eminönü'nü görmektesiniz. Gerçekten muhteşem bir yer olmuş. Bizler de böyle Gelip görmenizi tavsiye ediyoruz. Bakın böyle işte muhteşem Boğaz. Karşıda da hemen on beş Temmuz Şehitler Köprüsü var. Hemen Çamlıca Camii ve televizyon vericisi de yine karşıda. Hakikaten doyumsuz bir Boğaz manzarası var. Gelip görmenizi tavsiye ediyoruz. İşte görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Boğaziçi Köprüsü birinci köprü, on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nü görmektesiniz. Gerçekten böyle muhteşem bir yer Galataport. Hepinizin gelip görmesini tavsiye ederiz. Karşıda Eminönü ve camiler ve işte sevgili arkadaşlar Osmanlı Sarayı'nı, Topkapı Sarayı'nı görmektesiniz. Galataport'ta İstanbul Modern de yakında burada açılacak ve e, hizmete girecek. Gerçekten İstanbul Modern de, Modern'in de burada müthiş bir e, sergi salonu yapılmakta. Hakikaten müthiş bir binası inşa edilmekte İstanbul Modern'in.
Bakın böyle işte Galataport'a muhteşem binalar yapılmakta. Hemen sevgili arkadaşlar Saat Kulesi'ni görmektesiniz. Bakın şöyle. Ve hemen arkada tarihi cami var. Yukarıda e, Cihangir'i görüyorsunuz. Merhaba. İşte e, Saat Kulesi de daha önceden edindiğimiz bilgiye göre varmış zaten e, sevgili arkadaşlar. Ama işte yeniden restore edilmiş. Bakın görüyorsunuz. Gayet şık ve e, modern binalar yapılmış ve tabi Osmanlı'dan kalma müthiş bir cami. Ve işte Saat Kulesi'ni görmektesiniz. Saat Kulesi restore edilmiş. Gerçekten hakikaten çok güzel ve çok şık bir saat kulesi. Bakın çekim yaptığımızda da şu anda tam saat altı on sekiz sevgili arkadaşlar. İşte çevreyi de görmektesiniz. Evet, müthiş bir Osmanlı eseri işte. Hemen Karaköy'de sevgili arkadaşlar. Çok güzel bir cami. Gelip mutlaka görmenizi ve hatta ibadet etmenizi tavsiye ederim. Gerçekten muhteşem bir Osmanlı eseri cami. Hemen Galataport'un yanında Kabataş'a giderken Karaköy ile Kabataş arasında sevgili arkadaşlar.
İşte artık böyle saat kulesiyle yayınımızı kapatıyoruz. Mutlaka Galataport'u gelip görün diyoruz sevgili arkadaşlar. Türk bayrağımızı artık final yapıyoruz. Bitiriyoruz yayınımızı. Yeni bir yayında tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.